Merhaba, Yabanperest YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda size yaz kampı yapabileceğiniz çok güzel bir tesis tanıtmak istiyorum. Burası benim her sene geldiğim bir yer. Bu yüzden vakit kaybetmeden size tesis tanıtacağım. Öncesinde kısa bir girizgah yapmak istedim. Burası bir sahil, bir sahil işletmesi. Burada karavanınızla tatil yapabilirsiniz. Karavan kiralayabilirsiniz. Çadırınız yoksa çadır kiralayabilirsiniz veya kendi çadırınıza gelip burada tatil yapabilirsiniz. Kamp alanı, yani kamp yapmaya çok uygun bir alan. Burası biraz sonra da göstereceğim üzere yeşilin ve mavinin iç içe olduğu bir yer. Gerçekten güzel bir tatil mekanı, konaklama mekanı ve oldukça kaliteli bir tesis. Hem de fiyatları Marmaris, Bodrum gibi Muğla'nın diğer tatil beldelerine, tatil kentlerine göre çok daha uygun ve daha tenha, daha böyle sıcak bir ortam bulabileceğiniz bir konaklama tesisi. Burayla hiçbir bağlantım yok tabii ki. Hiçbir tanıtacağım yerde olmadığı gibi burada da bir bağlantımız yok. Tek bağlantımız aldığımız kaliteli hizmet ve güler yüz. Ben bu güler yüze karşılık vermek, onlara bir destek olmak istedim. Aynı zamanda destek olmaya ihtiyaçları yok tabii ki ama ben en azından üzerime düşeni yapmak, insanlara da doğru yeri tanıtmak istedim. Ben kamp yaptığım zaman, kamp yapmayı tercih ettiğim zaman nereye gelirim sorusuna cevap vermek istediğim insanlara burayı önerebiliyorum. Madem insanlara önerebiliyorum, herkese önerebilirim diye düşündüm. Çünkü beni izleyecek dostlarım, arkadaşlarımın zaten bilinçli insanlar olduğuna eminim. Şimdi size mekanı tanıtacağım. Kısa bir girizgah yapmak istedim. Burası denize sıfır bir yer. Birazdan zaten görsellerde de göreceksiniz. Enfes bir yerden bahsediyoruz. Haydi mekanı tanıtmaya geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi mekanın hem etrafı hem de dört bir yanı, yani karşısı ve arkası, önü tamamen ormanlarla çevrili. Bir çöp atma noktası var burada. Belediye düzenli olarak burayı temizliyor. Etraf gerçekten temiz. Biraz sonra da göreceksiniz. Yine pandemiyle ilgili önlemlerin de uygun şekilde alındığını gözlemledim ben. Zaten birazdan tesisi paylaşınca sizler de göreceksiniz. Öncelikle tanıtmaya şöyle otoparkından başlayalım. Burada karavanla gelip tatil yapabileceğiniz ya da aracınızı koyabileceğiniz çeşitli otopark alanları mevcut. Ve sahil işletmemiz otoparkları yaratırken de kamp alanını yaratırken de hiçbir şekilde çevreye zarar vermemiş, görebileceğiniz üzere. Bir yandan yürüyeceğim, biraz görüntü titrerse çok özür diliyorum ama sizlere canlı canlı göstermek istedim. Çekim yaparken hani görebileceğiniz her türlü enstantaneye de bizzat tanıklık edin istedim. Şu aşağıda görebileceğiniz üzere deniz hemen ayağınızın altında.
Şu alanda bildiğim kadarıyla karavanınızda konaklamanıza izin veriyorlar. Eğer karavanınız yoksa da biraz sonra göstereceğim karavanlarda uygun bir fiyat karşılığında günlük konaklama yapabiliyorsunuz. Bu arada ben de yeni fark ediyorum. Bir özellikleri daha var. Gördüğünüz gibi kendi bahçelerinde domates, biber, kabak gibi çeşitli yöresel sebze ve meyveleri de yetiştiriyorlar. Oldukça renkli bir bahçeleri var. Bakın burada büyük bir çadır mevcut. Bu çadırı kiralayabiliyorsunuz. Birazdan tesis müdüründen detaylı bilgi alacağız. Çadırı kiralayabiliyorsunuz ya da kendi çadırınızda da burada konaklayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da bu karavanlar mevcut. Karavanların içini biraz sonra tesis müdürümüzden izin alarak çekmeye çalışacağım. Burada tesisin tuvaleti var, banyosu var. Sıcak su imkanı mevcut. Bildiğim kadarıyla lavaboları oldukça temiz ve gerçekten sıcak ve yeşil bir mekan. Evet, burası Bay WC ve duş soyunma kabini olarak kullanılabilecek bir alan. Gördüğünüz gibi son derece temiz ve lavabolarıyla vesaire düzenli olarak kullanabileceğiniz bir alan. Evet arkadaşlar, tesisin ana avlusu burası. Bakın şöyle üzeri çardaklarla kapatılmış oturma alanları mevcut. İnsanları rahatsız etmemek için çok detaylı çekim yapmayacağım. Etrafa bakabilirsiniz. Şöyle hamaklar, şu karşıda, bakın şu alanda bir lokanta, yani açık alan restoranı var. Şurada mini bar mevcut. Şöyle etrafı kısaca bir tanıtalım. Şurada bir bungalov ev var kiralayabileceğiniz, konaklayabileceğiniz. Yani burada bungalov, çadır ve karavan kamplarından istediğiniz birini tercih ederek konaklayabilirsiniz ya da günübirlik denizin keyfini de çıkarabilirsiniz. Evet, tesisin bu şekilde oturabileceğiniz farklı alanları mevcut. Bakın burada piknik masası şeklinde dizayn edilmiş yüksek şemsiyeli alanlar var. Biraz daha içeri girdiğimizde şu alanda masayla çardağı orta kullanabileceğiniz gölgelikte enfes bir lokantası mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Karşıda bir barımız var. Orada dondurma, cips gibi çeşitli ya da işte bisküvi gibi çeşitli gıdaları da satın alabiliyorsunuz. Karşıda da gördüğünüz gibi karavanlar mevcut. Biraz önce tanıtımını yaptığımız lokantanın diğer yüzü burası. Bakın bu çimlere şişme koltuk ya da şezlong atabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bu şezlonglardan da faydalanarak denizin tadını çıkarabilirsiniz. Birazdan zaten denizde detaylı bir şekilde çekeceğiz.
Green Garden Beach'in karavanla kamp yapılabilen bölümü. İsterseniz buraya kendi karavanınızla gelebiliyorsunuz ya da burada halihazırda konuşlanmış olan karavanlardan birini kiralayabiliyorsunuz. Burada işletmemizin müdürü Atakan Bey var.
Merhabalar. Öncelikle herkese merhabalar. Green Garden ailesi olarak. Karavanlarımızın geceli Temmuz ve Ağustos ayı içerisinde 450 TL. Kahvaltı ve şezlong dahil bu fiyata. Kahvaltımız oldukça zengin. Serpme kahvaltı. Demlik çayından kızartmasına, sigara böreği, bal, reçel vesaire her şey bildiğiniz gibi. Karavanlarımızın içi oldukça konforlu. Bu yıl yeni geldi. Hepsi sıfır.
Hı hı.
İçlerine bakabilirsiniz. Klima, TV, buzdolabı, duş, lavabo, sıcak su. Hepsini kullanabilirsiniz. Buyurun bakalım.
Çok iyi. Müdür Bey'den izin aldık. Henüz kullanıma açık olmayan bir karavanımızı görüntülemek için izin verdiler bize. Biz de tanıtmak istedik tesisi. Karavanımız gördüğünüz gibi hem aydınlatma hem yatak konforu açısından her türlü imkanı sağlıyor. Yine içeride şöyle gireyim. Televizyon, dolaplar
Yatak standartların genişi 2'ye 1.80.
mevcut. Evet. Karavan bu şekilde.
Dilerseniz güzel bir sabah karavanınızın önünüzde kahvaltısını yapabilirsiniz.
Orayı da gösterelim hemen.
Restoranımız
Bakın karavanın önünde bir sedir var. Çok güzel ahşap sedir ve bir masa var. Karavanların üzerinde böyle gölgelik hazırlanmış sazlıklardan. Ve manzaramızı ben biraz sonra yine çekim yapacağım ama şöyle göstereyim. Tamamen ormanın içerisindesiniz. Ve muhteşem bir manzarası var. Denize de gerçekten çok yakın. Çok çok yakın. Yani 30 saniye sonra koşsanız <laughs> denizdesiniz.
denize sıfır.
Öyle bir yakınlığı var. Burada çadır kampı yapılabiliyor mu Sayın Müdürüm?
Çadır kampı yapılabiliyor ama belirli bir kapasitemiz var. Konsept geçen yıl çadır kamptı. Aynı şekilde karavandı.
Hı hı.
Bu yıl değişti. Karavanlar bize ait, kiralayabiliyorsunuz. Sabit karavanlar.
Hı hı.
Bu şu soruyu çok soruyorlar. Karavanlar foseptiğe bağlı. Direkt herhangi bir tankın içinde değil.
İçine değil. Çok iyi, çok iyi.
Evet.
Peki
Ayrıştırıcı atmıyoruz. Lavabolar foseptiğe bağlı.
buraya gelirsek, çadırımızla gelirsek ne kadar ücret öderiz? Günübirlik gelirsek ne kadar öderiz?
Çadır için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Giriş ücreti yok, otopark ücreti yok, şezlong ücreti aynı şekilde yok. Yiyip içiyorsunuz. Dışarıdan tesisimize yiyecek içecek sokmak yasak.
Hı hı.
Izgara çeşitlerimiz olsun, fast food olsun, balık çeşitlerimiz olsun, soğuk meşrubatlarımız olsun. Her şey mevcut.
Bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. Ben buranın hani düzenli müşterisiyim ama burayla hiçbir bağlantımız yok. Şunu söyleyeyim, gerçekten uygun fiyatlar. Ben Ankara'dan geliyorum mesela. Ankara'da herhangi bir kafede, ortalama kalitede bir kafede yiyip içebileceğiniz fiyatları burada içeceğinizi, alkollü alkolsüz içeceğinizi ya da yemeğinizi tedarik edebiliyorsunuz.
Tabii. Aynı şekilde.
Bu yüzden dışarıdan bir şey yiyecek getirmenize gerçekten gerek yok. Yani bir otelde vereceğiniz paraların belki dörtte birine, belki beşte birine çok uygun fiyatlarla gıdanızı edinebiliyorsunuz.
Aynı şekilde Akyaka'da bir kahvaltı yapsanız şu anda 3 kişi geldiniz, konakladınız. 150-200 liradan aşağı kalkma imkanınız yok biliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Şezlong ücreti herhangi bir beach'te olsun, Akbük'ün içinde, merkezde olsun 25-30 liradan aşağıya bir şezlong ücreti yok.
Burada ne kadar?
Günübirlik kullanımlarda tesisimizi sıcak su, duş, lavabo, soyunma kabinleri her şey mevcut.
Hı hı.
Aynı şekilde kahvaltı, fast food, akşam yemeği, balık vesaire her şey mevcut.
Şezlong ücretimiz ne kadar?
Bir 20 lira şezlong ücreti var.
Çok iyi.
Takımı 40 lira şemsiye dahil.
Hı hı hı.
Onun haricinde otopark giriş ücreti vesaire hiçbir şey ödemiyorsunuz.
Evet. Otoparkı mevcut bu arada tesisin. Ben hemen şuraya da göstereyim. Araçlarımız burada ve yukarıda da yine bir otopark var. Yani otoparkla ilgili hiçbir sıkıntınız yok. Şöyle muhtelif alanlara koyabiliyorsunuz. Eğer isterseniz karavanınızın yakında da şurada gördüğünüz gibi karavanınızın yakına da arabanızı park edebilirsiniz.
Bir tane bungalov evimiz var.
Evet, şurada bungalov evler var. Müdür Bey'in dediği gibi.
Evet, şu anda hepsi dolu olduğu için
Yok, zaten hani kimseyi rahatsız etmeyelim hem pandemi döneminde. Bu arada pandemiyle ilgili önlemlere de riayet edildiğini kolaylıkla görebilirsiniz. Her yerde hijyen noktaları oluşturulmuş. Yine bütün personel, hani ben müdür beyi tamamen hazırlıksız yakaladım.
maskesiz, eldivensiz personel çalışmıyor.
Yani önceden yaptığımız bir hazırlık yok.
Evet.
Tamamen müdür bey de pandemi konusunda önlemlerini almış bir şekilde bizimle konuşmasını yaptı. Gördüğünüz gibi deniz burası hemen dibimizde. Hijyen noktalarında hijyeninizi sağlayarak hemen deniz kenarında balığınızı ya da yemeğinizi yiyebilirsiniz. Son derece uygun fiyatlara.
Sahil bize ait. Bilginiz olsun. Dışarıdan herhangi bir girişler olmuyor. Sağı solu çevresi kapalı bir işletme.
Evet. Ve çok temiz. Bunu da belirtmeliyim.
Restoranımız.
Sahiliniz gerçekten çok temiz. Personeliniz çok titiz.
Teşekkür ederiz.
Hani biz de zaten özen gösteriyoruz misafirler olarak ama o kadar temiz bir denizi var ki arkadaşlar. Mutlaka gelip görmelisiniz. Hani beğenmeyeceğiniz bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü ben her sene geliyorum. Ankara'dan doğrudan buraya geliyoruz biz.
Tesisimizi günübirlik kullanmak isterseniz çimlere şezlong atabiliriz. Alt kısımda sahil var. Nasıl dilerseniz. Çimlerde konaklayabilirsiniz. Aşağıda sahilimize inebilirsiniz. Sahile de bakalım.
Evet.
Aynı şekilde iskelede bize ait diğer tekneden başlıyor sahilimiz.
Hı hı.
Diğer uca kadar bize ait.
Şöyle hızlı bir gösterelim. Biraz sonra zaten detaylı çekim yapacağım deniz kenarında. Gördüğünüz gibi oldukça fazla şezlong var. Şezlonglar arasında sosyal mesafeye dikkat edilmiş durumda. Ve denizde hemen şezlonglardan 1 metre sonra kullanıma açık halde. Sizlerin emrinize amade, sizleri bekliyor.
Siz değerli misafirlerimizi aramızda görmekten memnuniyet duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz müdür bey.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar ben şimdi videoları çekmeye devam edeceğim. Müdür Bey'i uğurlayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar denize çok güzel bir mesafede konaklayabiliyorsunuz ve denizde tamamen pürüzsüz, kestaneden ya da tehlikeli balıklardan vareste bir şekilde taşlardan oluşmakta. Becerebilirsem şöyle bir çekim yapayım.
Suyun altını da göstermeye çalıştım. İnşallah becerebilmişimdir. Ya harika bir manzarası var. Ben buraya her sene en azından bir gün, iki gün de olsa gelmek istiyorum. Gördüğünüz gibi manzarası muhteşem. Denizin rengi mavinin belki çok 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 farklı tonlarını bir arada bulabileceğiniz bir yer. Bu şekilde. Lütfen eğer bu videoyu ve bu mekanı beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni videolar, yeni tanıtımlar için lütfen kanalımıza abone olmayı ve alarm butonunu açmayı unutmayın haberdar olmak için. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.